Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü dersimiz inşallah e, Azrail hakkında olacak. Yani Azrail böyle bir melektir. Yani Allah'ın rahmeti ve merhametine mazhar olmuş. Yani e, iblis gibi veya şeytan gibi değil, bir melek. E, ve Allah ona e, sadece insanların bedenindeki içindeki ruhu çıkarması için yetki vermiş ve ona sanki bir elinde bir kumanda var. O kumandayı Allah'ın emrine ve zamanı gelince, ama zamanı gelince ve Allah'ın emriyle basıyor, insanların bedeninin içerisindeki ruhu çıkarıyor. Şimdi tabii iyi çıkarıyor, tabii e, müşrikler için ve Allah'ı inkar edenler için de var. Kötü çıkarıyor, o ayrı mesele. Allah emrediyor ama. Mesela falanca kişi müşriktir, Allah'ı inkar ediyordur. Onun ruhunu ruhunu bedeninden çıkarken azaplı çıkar. Ve ayette de ifade ettiği gibi bir e, yünlü koyunun çalıların arasından veyahut da tel, tel, çalılı tellerin arasından geçerken o yünlerini kopardığı gibi Azrail de o şekilde alıyor yani e, yetkisini. Ama Müslümanlar için La ilahe illallah Muhammed Resulullah diyeyim, Allah dostları için, beş vakit namaz kılanlar için onun ruhunu e, tereyağdan kıl çeker gibi sessiz, sakin bir şekilde alıyor. Çünkü ayetlerde de bu ifade edilmiş oluyor ve yaşantılarda da bunu görüyoruz. Yani Azrail'in vazifesi sadece ve sadece insanların e, bedendeki ruhu vakti ve zamanı gelince, Allah'ın emri ettiğince çekip alabiliyor. E, artık onda öyle bir yetki de vardır ki belki yirmi kişinin, belki otuz kişinin bir anda kırk kişinin, yani biz sayı veremeyiz. Allah ona o yetkiyi vermiş, alabiliyor. Ona ayrı, ona ayrı, ona ayrı, ona ayrı değil. Yani elinde bir dediğimiz gibi herhangi bir hani kumanda demeyelim de bir yetki var Allah'ın izniyle inşallah. Ve her birinde e, ruhunu aldıktan sonra burada ya kendi ya yaverleri veya onun benzerleriyle, yani Azrail'in kişiyle, kişiyle e, burada yaşantısının ve amelinin ve ihlasının durumuna göre kendini öbür tarafa, ahirete ruhunu götürüyor. Tabir caizse elinden tutuyor, Ve onun ameline, ihlasına, takvasına göre burada kazandığı mertebeye göre onu götürüyor. Yani e, burada e, haşaralık yaptıysa ve e, yani zulmedenlerle beraberse, zulmedenleri desteklediyse, zulmedenlerin alkışladıysa onu o zulmedenlerin taifesinin yerine götürüyor. Tam aksine e, Azrail e, burada insanın e, ruhunu kabzettiği zaman e, o kişi de o zulmedenlerin mağduru ise, zulmedenlerin içerisindeyse Allah e, seven, Allah'ı ibadet eden ve e, mağdur kişilerde onun ruhunu da kabzettikten sonra o mağdur kişilerin bulunduğu e, topluluğa, bölüme götürüyor. Orada da makam mertebe var. Orada da, orada da e, yerler var. Onun buradaki ihlasının, samimiyetinin ve taşın altına eline koyup ne kadar canı yandığının yerine kadar Azrail aleyhisselam götürüyor. Bununla beraber yani Azrail aleyhisselamın vazifesi yani korkulacak veya da şey yapılacak gibi değil. Bir tabir caizse bir melektir. Ve bu melek, Allah'ın meleği bize bizim ihlasımız, samimiyetimizin durumuna göre bize yardımcı oluyor. Ve hatta çok mesela anlatırlar, şey yaparlar ki Azrail'den korkan insan La ilahe illallah Muhammed Resulullah deyip ibadet edip e, bütün Allah'ın kullarını yerine, kulluğunu yerine getirmeye çalışan çalışan kişi e, şey de olsa Azrail'den korkarsa bile e, Azrail ona sevdiği kişilerinin suretine e, görünüp ona korkutmuyor, onu korkutmuyor. Onu endişelendirmiyor. Yani Azrail senin ihlasının, samimiyetinin durumuna göre sana güzel gözüküyor. Senin ihlas ve samimiyetin veyahut da Allah'a ibadetin e, yoksa, hatta hatta müşriksen ki sana da o şekilde kötü bir şekilde gözüküyor. Azrail esasında dediğimiz gibi Allah'ın bir meleğidir. E, korkulacak, ürperilecek bir şey değildir ve hatta en çok sevilecek bir şeydir ki sen Allah'a ne kadar çok yaklaşırsan Allah Celle Celaluhu e, Azrail'i sana o şekilde yakın, samimi gösteriyor ve ne kadar da uzaksan Allah da e, Azrail'i e, sana derecene göre korkunç gösterebiliyor. Evet, Azrail'i daha iyi tanıyacağız inşallah. Allah razı olsun hepinizden.